Merhaba sevgili gençler, Deşifre Edebiyat'a hoş geldiniz. Ben Hatice Hocanız. Cumhuriyet Dönemi Türk Tiyatrosu üç videosuyla karşınızdayım. Bundan önce biliyorsunuz, izleyenler biliyorlardır. İki tane video çektim ve bu son videom. Ee, bu videomuzda Muhsin Ertuğrul'dan, Turgut Özakman'dan ve Haldun Taner'den bahsedeceğim. Ama bu sanatçılarımız haricinde Cumhuriyet döneminde yine tiyatrolar yazıp e, bazı tiyatrolarıyla ön planda olan veya karşınıza en fazla çıkacak olan tiyatro eserlerini de konuşacağız videoyu bitirmeden önce. Dediğim gibi sadece Muhsin Ertuğrul değil, sadece Turgut Özakman ya da Haldun Taner değil, e, Necip Fazıl'dan, Nazım Hikmet'ten veya Aziz Nesin'den de bahsedeceğim. Onların e, en fazla karşınıza çıkacak tiyatro eserlerini de vermeye çalışacağım. Lafı fazla uzatmadan hep birlikte konu anlatımına başlayalım. Umarım sizin için keyifli ve faydalı bir konu anlatımı olur. Turgut Özakman. Siz bu ismi aslında Şu Çılgın Türkler isimli romandan hatırlayacaksınız. Zaten burada da tiyatro ve roman yazarı olarak bahsetmeye çalıştım. Karşınıza hem tiyatro hem roman yazarı olarak çıkar. Ee, özellikle tiyatrolarında kadın, erkek ve aile ilişkilerinden e, bahseden bir sanatçımızdır ve mizaha önem vermiştir. Bu mizah olayı Aziz Nesin'de vardır biliyorsunuz. E, Rıfat Ilgaz'da vardır, Muzaffer İzgü'de vardır e, veya Haldun Taner, Haldun Taner'in özellikle hikayelerinde vardır. Demek ki bizim karşımıza Turgut Özakman'da da çıkmış. Şimdi en fazla karşınıza hangi eserleriyle çıkar? Pembe Evin Kaderi isimli tiyatro eseriyle çıkar. Bu eserinde nesil çatışmasından bahsetmiştir. Paramparça isimli eseriyle çıkabilir. Karı koca ilişkilerinden bahsetmiştir. Ben özellikle Ah Şu Gençleri bilmenizi tavsiye ederim. Çünkü MEB'in kitaplarında önceden Ah Şu Gençler örnek olarak veriliyordu Cumhuriyet dönemi Türk tiyatrosunda ve bazı denemelerde ve testlerde de Fehim Paşa Konağı'nın sorulduğunu gördüm. Resimli Osmanlı tarihi de ekstradan bilmeniz gereken başka bir eseri olsun. O zaman hocam hangisi diyecek olursanız Ah Şu Gençler bir, Fehim Paşa, Paşa Konağı iki, Pembe Evin Kaderi üç, bu şekilde sıralayabilirim. Bu sıralamayla ezberlerseniz en azından e, Turgut Özakman'la ilgili e, karşınıza çıkabilecek soruları yapabilirsiniz. Romanları demiştim. Şu Çılgın Türkler e, satış rekoru kıran romanlardan birisidir yayımlandığı dönemde. Sonra bunun serisi Diriliş Çanakkale bin dokuz yüz on beş, Cumhuriyet Türk Mucizesi isimli romanları da tarihi romanlardır. Özellikle Şu Çılgın Türkleri okumanızı tavsiye ederim.
Kurtuluş mücadelemizi çok güzel anlatan bir romandır. Karşınıza da şöyle hatırlayacaksınız. Bakın şu Çılgın Türkler ve Dirilişi almak istedim. Ee, özellikle şu Çılgın Türkleri tavsiye ederim. Ben bu üç seriyi de okudum. Hepsini de çok severek okudum. Ama dediğim gibi sizin için önceliğiniz kurtuluş mücadelemizin anlatıldığı şu Çılgın Türkler olabilir. Yeni bir sanatçımız Muhsin Ertuğrul. Muhsin Ertuğrul size nasıl verilir? Çağdaş Türk Tiyatrosu'nun kurucusu olarak verilir. Bakın Muhsin Ertuğrul'da eserden bahsetmeyeceğim. Çünkü sanatçımızın en önemli anahtar kelimesi zaten Çağdaş Türk Tiyatrosu'nun kurucusu olmasıdır. İstanbul Şehir Tiyatroları'nın kuruluşuyla veya orada oyuncu seçimi, oyuncu yetiştirilmesiyle ilgili ciddi çalışmalar yapmıştır, ciddi emek vermiştir. Bu Muhsin Ertuğrul'un Çağdaş Türk Tiyatrosu'nun kurucusu olduğunu aklımızda nasıl tutalım? Ertuğrul dizisinden aklımızda tutalım. Osmanlı Devleti'nin de temelinde Ertuğrul nasıl varsa Türk tiyatrosunun da temelinde Muhsin Ertuğrul vardır diye böyle bir çıkarımda bulunduğumuzda Muhsin Ertuğrul'un Türk tiyatrosunun temelinde Türk tiyatrosunun kurucusu olduğunu belki hatırlamış olacaksınız. Yalnız tiyatro sanatçısı değil, tiyatro konusunda da uzmanlığı olan bir fikir adamıdır. Cevat Fehmi Başkut'u anlatırken ben bahsetmiştim. Cevat Fehmi Başkut'un tiyatro yazmasında onu özendiren kişi Muhsin Ertuğrul'du. Yurdun çeşitli yerlerindeki tiyatroların kuruluşunda ciddi rol oynamıştır. Yani sadece bir tiyatro yazarı değil, aynı zamanda bir tiyatro emekçisidir. Hani bunu şey gibi düşünün, Ahmet Vefik Paşa'nın e, tiyatronun gelişmesi adına Bursa'da tiyatro binası yaptırması gibi bir çalışma olarak düşünebilirsiniz. Yani ikisi arasında en azından böyle bir bağlantı kurabiliriz. Çok da güzel bir soru olurdu bence. Sanatçının şöyle bir ifadesi vardır. Bir tiyatro açan yüz zindan kapatır. Bunu nereden uyarlamıştır? Victor Hugo demiştir ki bir okul açan bir hapishane kapatır. Bu düşünceyi biraz daha geliştirerek Muhsin Ertuğrul da bir tiyatro açan yüz zindan kapatır anlayışıyla hareket etmiştir. Biraz önce söylediğimiz gibi yurdun çeşitli yerlerindeki tiyatroların kuruluşunda rol oynaması da aslında bu güzel düşüncesinden ileri geliyor. Ben olsam Muhsin Ertuğrul'u bu cümlesiyle verirdim, şurasıyla verirdim, burasıyla verirdim. Bakın anahtar kelimesi ve Ertuğrul dizisinden hatırlayacağımız gibi, tarih bilgimizden hatırlayacağımız gibi şu önemli anahtar kelimesinden sanatçımızı verirdim. Nur içinde yatsın, tiyatromuz adına çok güzel şeyler yapmış bir sanatçı, bir tiyatro emekçisi. Yeni bir sanatçımız Haldun Taner.
Haldun Taner'i e, bu sene on ikinci sınıflar hatırlayacaktır. Sancho'nun Sabah Yürüyüşü diye bir hikaye okuduk biz senenin başında hikaye konusunda. Haldun Taner hem hikaye yazarıdır hem oyun yazarıdır. Farklı şekillerde karşımıza çıkar. Önemli bir sanatçıdır. O zaman müfredatta olduğuna göre de, müfredatta onun hikayesinden bir parça alındığına göre de karşınıza çıkabilecek bir sanatçı. Hatta hem hikayeleriyle hem tiyatrolarıyla da ödül almış bir sanatçıdır. O yüzden iyi biline. Tiyatroculuk yönünden bahsedeceğim tiyatroda olduğumuz için. Edebiyatımızda hikaye ve tiyatro yazarı olmasından bahsettik. Tiyatro eserlerinde çağın değişen toplumsal olaylarını anlatır. Ee, yani bu yönüyle biraz daha, daha toplumsal bir bakış açısı sergilediğini söyleyebiliriz. Onun en önemli özelliği nedir? bin dokuz yüz altmış ikiden sonra temel çıkış noktası olarak Bertolt Brecht'in, biraz sonra konuşacağız, epik tiyatro anlayışını benimsemiştir. Yani bizim edebiyatımızda epik tiyatro e, alanındaki ilk örneği Haldun Taner vermiştir. Türk tiyatrosunda epik tiyatronun öncüsü sayılır. Hangi eserdir? Keşanlı Ali Destanı. Mutlaka daha önceden de duymuşsunuzdur. Keşanlı Ali Destanı isimli tiyatro eseri Türk edebiyatındaki epik tiyatronun da ilk örneği kabul edilir. bin dokuz yüz bakın altmış dörtte sahnelenmiştir Keşanlı Ali Destanı ve seyirci rekoru kırmıştır. Muhtemelen bu da e, Keşanlı Ali Destanı'nı canlandıran e, sanatçımız olsa gerek. bin dokuz yüz altmış dörtteki e, sahnesinden bir fotoğraf aldım. E, bu kitabından bir e, görsel. Bu da e, Nejat İşler tarafından da yine e, canlandırılmıştır. Keşanlı Ali Destanı. Yani biraz önceki bin dokuz yüz altmış dörtteki sahnelenmesi. Bu da Cumhuriyet döneminde, yani günümüze daha yakın daha doğrusu sahnelenmesinden bir görsel sizinle paylaşmak istedim. Keşanlı Ali Destanı'nın konusunu vermek istiyorum. Çünkü Ali ismini kullanmadan özellikle notlarınızı alırsanız sevinirim. Sinekli Dağ, Sinekli Dağ mekan olarak Sinekli Dağ'da geçer Keşanlı Ali Destanı. Ee, Ali Sinekli Dağ'da oturuyor. Zilha isminde bir kızı sever. Aa, Zilha'nın belalı bir amcası vardır. Öldürülür ve suç tabii ki kime atılır? Ali'nin üzerine atılır. Sorgusuz sualsiz. Ve Ali bir türlü suçsuzluğunu ispat edemez. Dolayısıyla e, hapishaneye gider. Hapishaneden çıkınca muhteşem bir karşılama töreni yapılır. Çünkü Ali herkes tarafından sevilen bir kişi. Mahalleye gelir gelmez de e, muhtarlığa adaylığını koyuyor ve muhtar oluyor. E, mahallede birçok şeyi değiştiriyor. Haraç olayını kaldırıyor. Mahalleyi düzene koyuyor. Yalnız Zilha amcasını öldürdü diye Ali'ye bir türlü yüz vermez. Bu arada Ali'yi sevmeyen kişiler yavaş yavaş ortaya çıkar ve arkasından da Ali'nin kuyusunu kazmaya başlarlar. Bir süre sonra Zilha'nın amcasının gerçek katili olan Cafer ortaya çıkıp e, çıkar ve Cafer'den Ali'yi öldürmesini isterler. Niye? Çünkü çıkarlarına ters düşmeye başladı Ali.
Yalnız bu arada Zilha ile Ali'nin de arası düzelmiştir. E, mutlu bir hayat e, hayal etmeye başlarlar. Fakat Cafer Ali'yi öldürmekte kararlı. Cafer evin önüne gelir. Ali tam evden çıkarken Cafer ateş eder, Ali vurulur. O acıyla Ali silahı tuttuğu gibi kime vuruyor? Cafer'i bu sefer öldürüyor ve gerçekten katil oluyor. Maalesef tekrar hapishaneye dönüyor. Bu arada Keşanlı Ali Destanı hem epik hem de müzikli tiyatro örneğidir. Notlarınızı da almanızı tavsiye ederim. O zaman kahraman olarak Zilha'yı bilmeniz bizim için önemli. Konuyu bilmeniz bizim için önemli. Bir de Sinekli Dağ, şuradaki mekanı bilmeniz bizim için e, önemli. Keşanlı Ali Destanı'na bu şekilde bu anahtar kelimelerle ulaşabilirsiniz. Keşanlı Ali Destanı'nın Haldun Taner'e ait olduğunu nasıl aklımızda tutalım? Keşanlı Ali tam bir er, Taner. Keşanlı Ali tam bir er, Taner diye kodladığımızda Haldun Taner'e ait olduğunu aklımızda tutmuş olacağız. Bunun haricinde Haldun Taner'in tiyatro hayatında önemli başka bir şey var. Deve Kuşu Kabare Tiyatrosu'nun da kuruluşunda çok önemli bir yere sahiptir. Ve kendisi kabare türünde de oyunlar yazmıştır. Biraz sonra kabarenin ve epik tiyatronun ne olduğunu bilgi küpü köşemizde sizinle paylaşacağım. Yani sadece Haldun Taner'i vermeyeceğim. Kabareyi de anlatacağım size, epik tiyatrodan da bahsedeceğim. Deve Kuşu Kabare Tiyatrosu Haldun Taner'i verirken bu anahtar kelimeye lütfen dikkat edin. Şimdi e, bunu nasıl aklımızda tutalım? Holding'de Haldun'u görüyor musunuz şurada? Holding'de deve kuşu yetiştiriyorum. Aman Allah'ım, holdingde de deve kuşu yetiştirilmez ama biz böyle saçmalayalım, aklımızda kalsın. Yani holdingde, şu holdingde ne yetiştiriyorum ben? Deve kuşu, kuşu yetiştiriyorum. Holding kelimesinden Haldun çıktı mı? Bakın Haldun çıktı. O da bizi neye götürdü? Deve kuşu kabaresine götürmüş oldu. Bu şekilde saçmaladığımızda gerçekten aklımızda kaldığını göreceğiz. Zeki Alasya ve Metin Akpınar'la birlikte Deve Kuşu Kabare Tiyatrosu'nu, Ahmet Gülhan'la da Tef Kabare'yi kurmuştur ve kabare tiyatrosunun öncüsü olarak da bilinmiştir. Şöyle bir görselimiz var. Haldun Taner'i tanıdınız, Metin Akpınar'ı tanıdınız, Zeki Alasya rahmetliyi tanıdınız. Bu şekilde muhtemelen ne yapıyorlar? Deve Kuşu Kabare Tiyatrosu'nun çalışmalarında birlikte hareket etmişlerdir. Çok hoşuma gitti bu görsel. Sizinle de paylaşmak istedim. En çok hangi eserleri çıkar? Keşanlı Ali Destanı Banko, Sersem Koca'nın Kurnaz Karısı ödüllü olduğu için mutlaka bilmeniz gerekir. Gözlerimi kaparım, vazifemi yaparım. Huzur Çıkmazı, Fazilet Eczanesi. Bu Fazilet Eczanesi ile Huzur Çıkmazı'nı e, çıktı diye hatırlıyorum. Ö S Y M tarafından soruldu diye hatırlıyorum.
Eşeğin Gölgesi ve Vatan Kurtaran Şaban. Vatan Kurtaran Şaban da bu biraz önce söylemiştik, kabare türünde yazmış olduğu tiyatro eseri. Tabii ki ben bunları bu şekilde bırakmayacağım. Keşanlı Ali Destanı'nı zaten kodlamıştık. Keşanlı Ali, tekrar hatırlatıyorum. Tam bir er dediğimde Haldun Taner'in erini kullanmıştım. Şimdi diğer altı tiyatro eserini de şöyle kodlayabiliriz. Şifre zamanına geldik. Şimdi birkaç kere söyleyeceğim. Videoyu durdurup yazabilirsiniz. Daha sonra anlatmamı dinleyebilirsiniz. Haldun, Haldun yani Haldun Taner. Senin o kurnaz karın yani Sersem Koca'nın kurnaz karısı. Gözlerimi mahvetti. Bakın trip atıyor Haldun Taner'e, Haldun'a. Huzurumu bozdu. Beni eşek yerine koydu. Eczaneden ilaç alayım da bu şekilde kendimi kurtarayım bari. Haldun, Haldun, Haldun Taner. Senin o kurnaz karın, Sersem Koca'nın kurnaz karısı. Benim gözlerimi mahvetti. Gözlerimi kaparım, vazifemi yaparım. Benim huzurumu da bozdu ve üstelik beni eşek yerine koydu. Huzur çıkmazı, eşeğin gölgesi. Ben ne yaptım benim huzurum bozulunca? Bir eczaneye gideyim, bir böyle bir kendimi kurtarmak için bir hap falan alayım. Eczaneye gittim. Fazilet Eczanesi. Kendimi kurtarıyorum. Vatan kurtaran Şaban. Şu kim? Sersem Koca'nın kurnaz karısı. Benim ne yaptı? Gözlerimi bozdu, huzurumu bozdu. Huzur çıkmazı, gözlerimi kaparım, vazifemi yaparım. Ne yaptı? Beni eşek yerine koydu. Eşeğin gölgesi. Ben nereye gittim? Eczaneye gittim. Fazilet Eczanesi ve eczaneye niye gittim? Kendimi kurtarmak için gittim. Vatan kurtaran Şaban. Ezberlemiş oldunuz bence. Bu görselleri unutmayın. Bu kurguyu unutmayın. beş tane altı tane eser cepte, zaten Keşanlı Ali Destanı'nda halletmiştik. Dedim ki bilgi köşesi köşemizde bilgi küpü dedim ama bilgi köşesiymiş, öyle yazmışım. Burada ben size hem epik tiyatrodan hem de kabareden bahsedeceğim. Epik tiyatro dediğimiz şey hayata ve sahneye eleştirel bir gözle bakan bir tiyatro türüdür ve şu özelliği özellikle çok önemlidir gençler. Sahnedekinin bir oyun olduğunu mutlaka seyirciye hatırlatırlar. İzleyiciyi gözlemci yaparak onu etkin konuma sokarak bir yargıya varmak istenir. Bertolt Brecht, böyle mi yazılıyor ya da böyle mi okunuyor daha doğrusu tam olarak bilmiyorum ama der ki burası bir tiyatro sahnesi ve sizler de izleyicilersiniz diyerek seyirciyi oyunun dışında tutmuştur. Bu ifadeyi mutlaka yazın. Eğer epik tiyatro ile ilgili bir bilgi verilirse ya da cevap epik tiyatro olursa mutlaka bu isimden, sanatçımızdan, sanatçıdan ve e, bu ifadeden bahsedilecektir. Ve özellikle şu altını çizdiğim bölüm, Sahnedekinin bir oyun olduğu izleyiciye hatırlatılır. Sanatçımızı gördüğünüz Bertolt Brecht, epik tiyatro, sanatçımız bu. Ve şuna dikkat edin. Ben öğrenciyken epik tiyatro dendiğinde hep şey zannederdim. Böyle hani epik kahramanlık, yiğitlik filan destansı zannederdim. Değilmiş. Öyle değilmiş. Öğrenci olduğumda anladım. İsmi epik olabilir ama e, alışılanın aksine kahramanlık konularını işleyen bir tiyatro türü değildir. Şöyle çizelim. Evet, evet ismi epik tiyatro ama burada kahramanlık konuları işlenmiyor. Bakın bu şekilde sizi kandırmak isterler, sakın yemeyin. Epik tiyatronun esası büyülemeye karşı. Yani karşıda bir tiyatro izliyorsunuz, böyle, böyle ağzı açık ayran delisi gibi izlemeyeceksiniz. Mutlaka e, size hatırlatıyorlar bunun bir tiyatro olduğunu, bunun bir oyun, bunun bir kurgu olduğunu. Hatta bu büyülenmeyi engellemek için de e, olayın akışını keserek tekerlemelerden, rakslardan, güldürmecelerden de bahsediyorlar. Yani diyor ki abi seyirci, bu bir oyun, kendini fazla kaptırma. Ve bazen bunu yapmak için de, bunu hatırlatmak için de tiyatro sahnesine pankartlar üzerine dalgaya düşmeyin, bu bir oyundur gibi şeyler yazıyorlar. Bakın epik tiyatronun en önemli özelliği budur gençler. Kabare tiyatrosu ne demektir? Bazen kabareyi verirler. Ben şunu bilmeniz benim için yeterli olacak bence. Kabare dediğimiz şey her türlü güncel sorunu ince bir alayla, iğneleyici, yerici, taşlayıcı bir tutumla ele alıp toplumsal bir eleştiri yapıyorsa, siyasal bir eleştiri yapıyorsa buna kabare tiyatrosu diyoruz. Bu kadar basit. Şimdi üç sanatçımızdan bahsettim. Muhsin Ertuğrul'dan bahsettim. Turgut Özakman'dan bahsettim. Haldun Taner'den bahsettim. Cumhuriyet döneminde başka kimler hangi tiyatro eserleriyle karşınıza çıkar? Necip Fazıl kesinlikle çıkabilir. Necip Fazıl evet öz şiirin, mistik şiirin temsilcisidir ama tiyatro eserleri de çok ünlüdür. Hatta Bir Adam Yaratmak, Reis Bey, Reis Bey'in filmi de vardır bu arada. Defalarca oynanmıştır. Bunun haricinde Künye, Sabır Taşı, Tohum, Bir Adam Yaratmak, Reis Bey. Benim Necip Fazıl'la ilgili şarkılı kodlamalar diye bir videom var biliyorsunuz. O videoyu izlediğinizde bu tiyatro eserlerinin dört tanesini ezberlemiş oluyorsunuz. O şarkıda vardır. Yaşar Nabi Nayır, Yedi Meşalecilerin en önemli sanatçılarından birisi. E, Varlık dergisiyle biliyorsunuz ön planda olan bir sanatçı. Yaşar Nabi Nayır'ın İnkılap Çocuklarını bilirseniz e, sizin için güzel olacaktır. Bunu aklımızda nasıl tutalım? Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa deyip İnkılaplar, Atatürk İlke ve İnkılapları belki bu şekilde aklınızda kalabilir.
Özellikle şunu yıldızlıyorum. Melih Cevdet Anday'ın Mikado'nun çöpleri çok çıkar. Ben bunu şu Melih şöyle mi yapıyordum öğrenciyken, böyle mi'ye ulaşıyordum. İşe de yarıyordu. Yıldızladım bakın. İnkılap çocukları mı, Mikado'nun çöpleri mi diyecek olursanız kesinlikle Mikado'nun çöpleridir. İnan olsun çok fazla çıkacaktır. Nasıl kodladım? Şöyle M ile i'yi aldım. Mi çıktı. Mikado'nun çöpleri aklımda kaldı. Yusuf Ziya Ortaç, onun Yusuf Ziya Ert, Ortaç kimdi? Beş Hececiler topluluğuna dahildi. Onun Binnaz'ı çok çıkar. Ben bunu Serdar Ortaç diye kodluyordum. Serdar Ortaç yaptım. Serdar Ortaç da şarkıcı karısı Binnaz, esnaf karısı Binnaz diye söylesin. Şarkıcı olmasından yola çıkarak e, bu şekilde kodlayabiliriz. Halit Fahri Ozansoy'un da Baykuş isimli tiyatro eseri çok çıkar. Bakın bunların hepsi beş hececilerdir. Faruk Nafiz Çamlıbel'in de Canavar, Özyurt, Yayla Kartalı, bu üç tiyatro eserini bilmeniz sizin için güzel olacaktır. Ahmet Muhip Dıranas, Fahriye Abla şairi. Ahmet Muhip Dıranas'ın e, Gölgeler, O Böyle İstemezdi isimli iki tane tiyatro eseri ünlüdür. Nazım Hikmet'in bir sürü tiyatro eseri vardır ama ben kafatasını almak istedim. Çünkü test kitaplarında veya denemelerde en fazla kafatasını gördüm. Ahmet Kutsi Tecer'in tiyatro eserlerinde Ö S Y M tarafından sorulmuştur bu tiyatro eserleri. Köşebaşı, Koç Yiğit Köroğlu ve Satılık Ev bilmeniz gereken tiyatro eserleridir. Orhan Kemal'in İspinozlar, normalde biliyorsunuz toplumcu, gerçekçi hikaye ve roman yazarıdır. Ama İspinozlar diye bir tane de tiyatro eseri vardır. Necati Cumalı, e, Tütün Üçlemesi isimli romanlarıyla biliyoruz. Acı Tütün, Zeliş, Yağmurlar ve Topraklar. Ama özellikle burada Susuz Yaz hem hikayede hem de tiyatroda karşınıza çıkar. Biliyorsunuz Susuz Yaz'ın da şöyle bir önemi vardı. Yurt dışında ödül alan ilk Türk filmiydi. Filme de uyarlanmıştı. Aziz Nesin'in Toros Canavarı sorulmuştur. Tiyatrodur. Ö S Y M tarafından sorulmuştur. Bunu kimle karıştırmayacaksınız? Yaşar Kemal'le karıştırmayacaksınız. Çünkü Yaşar Kemal Torosların romancısı olarak bilinir. Siz de Toros'u gördüğünüzde Yaşar Kemal diye atlarsanız yanlış yaparsınız. Çünkü Toros Canavarı Aziz Nesin'in bir tiyatro eseridir. Bitti. Boş sayfaya geldik. Ee, uzun bir video olduğunu tahmin ediyorum ama sizin için gerçekten de hani hangi sanatçının hangi tiyatro eseri şeklinde bir derleme yapmaya çalıştım. Diğer üç sanatçımız haricinde. Umarım sizin için her zamanki gibi keyifli ve faydalı bir video olmuştur. Eğer ben de beğendiyseniz e, beğeni atabilirsiniz, yorum yazabilirsiniz, abone olabilirsiniz. Ama benim için en önemli olan şey size faydalı olabilmek. Ee, o zaman ne diyelim? Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Herkese şimdiden iyi bayramlar diliyorum. Çünkü bayrama iki günümüz kaldı. Hoşça kalın.